Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk Minecraft videomu çekiyorum arkadaşlar. Bu video M L G üzerine olacak arkadaşlar bu arada. Hızlıca şöyle ilk su kovasıyla başlayacağız. Klasik su kovası ve başladık. Su kovasını herkes yapardı arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar ee, şey şimdi tozlaşmış kar var. Ama ilk önce arkadaşlar ee, ben nerede doğdum? Ha. İlk önce e, tozlaşmış, sonra tozlaşmış kar var. Kafam karıştı. Arkadaşlar bu arada e, yaptım bunu. Şey yüz elli abonede yüzümü göstermeyi planlıyorum. Bu yüzden abone olup like atmayı da unutmayın. Ama şimdi yüz elli abone dedik ya. Sadece abone değil, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise örümcek ağı var. Arkadaşlar bu arada e, shortslarda ne gibi video içerikleri istiyorsanız onlardan da yorumlara koymayı unutmayın. Arkadaşlar ayrıca Brawl Stars'tan da bana görev verebilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Siz görev verince, görevler çoğalınca ben video yaparım Brawl Stars'la. Bu arada bu da zor gelmeye başladı ha. O yüzden şöyle şuradan yapacağım. Totem yaptım. Totem, totem bir şey yaramadı. Ve şimdi yaparım yaparım yaparım. Olmuyor ya. Arkadaşlar benim en zorlandığım bu ya. Hiç yapılmıyor bu. Yapılınca da çok kolaymış gibi geliyor ama. Bu arada şimdi ben o örümcek ağlarını koyup da düşüyorum ya. Onların üzerine atlarsam şimdi sayılmıyor. O yüzden kendim koymam lazım yani. Hazır yapmamam lazım. Ve baksanıza o kadar çok denedim ki. Orada birikti. Ay birikmişti. Şimdi ise yarısında. Arkadaşlar bu arada o da yankı yapıyorsa özür dilerim. Çünkü yani çok da eşya olmayınca biraz şey geliyor. Büyük geliyor gibi geliyor. Yani büyükmüş gibi geliyor. Ee, şey. Bu yüzden yani yankı yapıyor olabilir sesim. Arkadaşlar bu arada sol üstte gördüğünüz mikrofon işareti benim artık kullanacağım video şeyim. Artık bununla şey yapacağım. E, video yapacağım. Çünkü neden diye soracak olursanız bu arada yaptım. Çünkü benim kullandığım uygulama artık çalışmıyor. Hep videoları yarıda bırakıyor. Ve ben de bütün emeğim böyle boşa gitmiş oluyor. Bu yüzden yani şey yapmayı düşündüm. Bunu kullanmayı düşündüm. Tabletin kendi şeyini. Ve şimdi gürzle nasıl bir M L G yapmayı düşünüyorsun diyecekseniz biliyorsun, belki biliyorsunuzdur. Gürzle bir hayvanın üzerine düşünce ve vurabilirseniz böyle hasar şey yapabiliyorsunuz. Ve böylece hasar yemiyorsunuz. Ve bunu, bu biraz kolaydı, kabul. Ama şimdi gelenler biraz zor. Şimdi bak. İlk önce slime bloğuyla deneyelim. Orada kalanlar e, şey, onları öyle koydum. Yani onunla, o kılıçla kayışın bir alakası yok videoyla. Şimdi bunları kıralım, üzerine düşmeyelim diye. Şimdi de ölelim. Slime bloğu bitti. Burada üç tane blok var arkadaşlar. Biri slime, biri slime bloğu, biri saman bloğu, bir de bal bloğu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane saman bloğu aldım ve bunu tek de yapacağıma eminim. Emin, emindim ama yapamadım. Ve şimdi olmuyor arkadaşlar ya. Biraz zor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi yaparım. Tamam, hep saman balyasından gitmeyeceğim. Bal bloğundan da deneyeceğim. Bu arada bal bloğu olmuyor. O yüzden bir tane koydum ya. Bak üzerine düştüm, öldüm. Artık o yüzden onun üzerine düşmeye çalışabilirim. Çünkü bunun yanına gidince bak. Yanına gidince oluyor bak. Bak yanına gidince emerci oluyor. O yüzden üzerine üzerine düşsem sanırım artık şey oluyor. Yani o yüzden böyle bakın. Yani yapmış sayılıyorum bal bloğunu. Çünkü yoksa olmuyor öyle. Kendimiz koyunca ölüyoruz arkadaşlar. Yani bunu da kendiniz deneyebilirsiniz. Bal bloğunu yaptım. Sadece şu saman bloğu kaldı. Bunu da yaparım. Yaparım. Tamam, yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi ise şimdi ise en zoruna geldik. Bir piksel M L G arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şey yok. Bakın şimdi. Şu gördüğünüz şey var ya. E, gördüğünüz anası. Oraya değil, şu şey sandıkların arasında bir piksel su kalıyor. Oraya atlamaya çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi biraz su gözüküyor orada. Yani bu o yüzden bayağı zor. Ama M L G yapılıyor mu? Yapılıyor. Yani en sonunda çok yapamayabil yapamazsam hemen yaratıcılığa geçip sonra hayatta kalma bir şekilde gösteririm onu. Yani yapıldığını bu böyle M L G. Yani ben deli değilim arkadaşlar. Yapılıyor yani böyle. Bakın gördüğünüz gibi yaptım bu arada. Video biraz basit oldu. Bu yüzden basit olduğu için biraz arena ve video çok hızlı olduğu için hızlıca şöyle bir arena düzenleyelim. Yaratıcılığa geçmek zorundayım. Düz dünyada yapıyorum çünkü. Şöyle hızlıca yazalım. Ana kaya. Tamam. Katman kayasını aldım. Şimdi şuradan şöyle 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 Arkadaşlar sonda ne yaptığımı göreceksiniz. Şöyle değil de bu kadar da dar olmasın. Buranın, burayı, videonun burasını hızlandırıp geçebilirsiniz. Çok da bir şey yapmıyorum çünkü. Bu normal benim kullandığım uygulamada normalde videoyu duraklatıp sonra başlatabiliyorum da. Şimdi işte o olmuyor şimdi. Bu tabletin kendisinde. Ve demir golem. Anlamışsınızdır ne yapacağımı. Demir golem. Şimdi şöyle. Ay neden sildim? Bir tane bir tane altın başlık. Zincir göğüslük. Elmas pantolon. Demir de e, şey işte ayakkabı. Kılıç olarak da e, elmas kılıç. Ve bir tane de kalkan verelim kendimize. Yani demir golemle savaşacağız çünkü. Tamam. Şimdi şöyle içine geçiyorum. Ve hayatta kalmaya geçtim mi? Bir tane vurdum mu başlıyor arkadaşlar. Vurdum. Bug'ını buldum. Bana vuruyor mu? Bana neden vurmuyor bu? Ha, hayatta kalmadayken çağırmam gerekiyor çünkü o yüzden. Şimdi yaptık. Bana neden vurmuyorsun? Ha, bunun olması için herhalde şöyle bir şey olması gerekiyor. Ama neyse boş verin. O zaman ben de kendimi başka bir dövüştürürüm. Arkadaşlar. Kendimi neyle dövüştüreyim? Şimdi bu sefer biraz zor olacak ama bu biraz zor olacak. Neden koyun? Aa, bu biraz, bu üç blok genişliğinde. Arkadaşlar yine videonun bu yapı yaptığım, bu alan yaptığım yerlerini hızlandırabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Bir tane YouTube'un yeni özelliği geldi. Ben de kendimi böyle çok bilgiymiş gibi gösteriyorum ama yani belki bilmeyenler vardır. O yüzden. Neden koyulmuyor bu? Normal yere de koyulmuyor. Neden? Demir golem koyuluyor, bu koyulmuyor. Demir golem normal koyuluyor. Hayatta kalmadan den hayatta kalmada deneyeyim. Yok. Şimdi bir vuralım. Yok, olmuyor arkadaşlar. Neyse videoyu da böyle bitireyim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.